İktidarın bakanları göya tarafsız olacaklardı. Göya bürokrat olacaklardı. Teknokrat olacaklardı. İşlerine bakacaklardı. Siyaseti siyasetçiler yapacaktı. İçişleri Bakanı, seçim güvenliğinden sorumlu olan sensin. Polis sana bağlı, jandarma sana bağlı. Seçim güvenliği senin için, sen gelmişsin İstanbul'da taraf tutuyorsun, Murat Kurum için oy istiyorsun. Yazıklar olsun böyle adalete, yazıklar olsun böyle devlet yönetimine. Geçen seçimi kumpas videolarla kazananlar, bir büyük yalanın arkasına sığınanlar, efendim açsın, yoksulsun, işsizsin ama tehlike büyük, oyu bana vermelisin. Yoksa ezanı susturacaklar, yoksa bayrağı indirecekler, yoksa vatanı böldürecekler yalanıyla insanları korkutan korku ittifakına cevabımızı bir kez daha veriyoruz. Esenyurt birlik beraberlik demektir, kardeşlik demektir, barış demektir. Esenyurt İttifakı ve Türkiye İttifakı hepinizi mahcup edecektir. Buna inanıyoruz, buna güveniyoruz.